Herkese merhaba. Finansal grafiklerin o karmaşık görünen dünyasına birlikte dalmaya ve fiyat hareketlerinin ardındaki o gizli dili çözmeye hazır mısınız? O zaman hadi başlayalım, bu konuyu hep beraber aydınlatalım. Şimdi dürüst olalım, şöyle bir hisse senedi grafiğine ilk baktığınızda ne görüyorsunuz? Yani bir sürü çizgi, inişler, çıkışlar, sanki anlamsız bir karalama gibi duruyor, değil mi? İnsanın nereden başlayacağını bilememesi çok normal. Peki ya size bu grafiğin aslında bize bir hikaye anlattığını söylesem? Alıcılarla satıcılar arasındaki bitmek bilmeyen bir mücadelenin, korku ve açgözlülük gibi insani duyguların, yani kısacası piyasa psikolojisinin görsel bir kaydı bu. İşte teknik analiz dediğimiz şey bize bu hikayeyi okumak için gereken araçları veriyor. Peki bu dili anlamak için nereden başlamalıyız? Her şey teknik analizin üzerine inşa edildiği birkaç temel inançla, yani varsayımla başlıyor. Bu varsayımlar yapacağımız tüm analizin temelini oluşturuyor. Tamam, burası çok kritik. Teknik analizin 3 tane demirbaş kuralı var diyelim. Birincisi, piyasa her şeyi fiyata yansıtır. Yani bir haber mi çıktı, bir bilanço mu açıklandı, aklınıza ne gelirse hepsi o an fiyata dahil olur. İkincisi, fiyatlar öyle kafasına göre takılmaz, belli bir yönde yani trendler halinde hareket etme eğilimindedir. Ve sonuncusu ki bence en büyüleyici olanı bu, tarih tekerrür eder. Neden mi? Çünkü insan psikolojisi binlerce yıldır pek değişmez. Kısacası biz burada grafikleri değil, insan davranışını okuyoruz. Şimdi gelin bu dilin en temel kelimelerini öğrenelim. Destek ve direnç. Bunları fiyatın içinde hareket ettiği bir oyun alanının zemini ve tavanı gibi düşünebilirsiniz. Oldukça basit değil mi? Destek seviyesi, fiyat düşerken alıcıların "ha işte bu fiyat artık yeterince ucuz" diyerek sahneye çıktığı yerdir. Talep, arzdan daha güçlü hale gelir ve fiyatın daha fazla düşmesini engelleyen adeta görünmez bir zemin oluşturur. Direnç ise madalyonun diğer yüzü. Fiyat yükselirken satıcıların kar almak için harika bir seviye dediği ve satışa geçtiği o tavandır. İşte burada da arz talebi geçer ve yükselişin önünü keser. Bu görselde bu iki gücün mücadelesini çok daha net görebiliyoruz. Destek, alıcıların kalesi yani bir talep bölgesi. Direnç ise satıcıların kalesi yani bir arz bölgesi. Piyasa dediğimiz şey de zaten sürekli bu iki güç arasındaki gelgitlerden ibaret. Destek ve direnç kavramlarını anladıysak artık bu seviyelerin bir araya gelerek oluşturduğu ve sürekli tekrarlayan şekilleri yani formasyonları tanımaya başlayabiliriz. Bunlar piyasanın vücut dili gibidir, bize gelecekteki olası hareketler hakkında çok değerli ipuçları verirler. En sık karşılaşılan formasyonlardan biriyle başlayalım, yükselen üçgen. Bu formasyon bize genellikle şunu söyler: evet, mevcut bir yükseliş trendi biraz mola verdi, nefesleniyor ama büyük olasılıkla yoluna devam edecek.
Bu formasyonun yapısı gerçekten çok ilginç. Bakın, satıcıların bir türlü geçit vermediği yatay bir tavan, yani direnç var. Ama diğer yandan alıcılar pes etmiyor. Her seferinde daha yüksek bir fiyattan alım yaparak yükselen bir zemin, yani destek oluşturuyorlar. Fiyat bu iki çizgi arasında giderek sıkışıyor ve adeta bir enerji birikimi oluyor. Peki bu formasyonu tanımanın bize ne gibi bir faydası var? İşte işin en pratik kısmı burası. Analistler direnç seviyesi yukarı yönlü kırıldığında potansiyel bir fiyat hedefi hesaplamak için oldukça basit bir formül kullanır. Hedef, direnç seviyesine formasyonun en geniş yerindeki yüksekliğin eklenmesiyle bulunur. Bu da bize tamamen rasyonel bir hedef belirleme imkanı tanır. Tabii ki formasyonları tanımak harika ama asıl ustalık pek çok acemi yatırımcıyı tuzağa düşüren o yaygın hatalardan kaçınabilmektir. İşte belki de uzmanları acemilerden ayıran en önemli farklardan biri bu. Destek ve direnç seviyelerini böyle lazerle çizilmiş ince bir çizgi olarak düşünmeyin. Onlar daha çok fiyatın tepki verdiği bölgelerdir, yani bir bant aralığıdır. Bu şekilde düşünmek piyasadaki anlık gürültüden veya stop avı dediğimiz yanıltıcı hareketlerden etkilenmenizi engeller. Bu her analistin kendine sorduğu o meşhur milyon dolarlık soru. Fiyat o kritik seviyeyi geçtiğinde bu yeni bir trendin başlangıcı mı yoksa sadece anlık bir tuzak mı? İşte bu soruya cevap vermek için analistlerin kullandığı böyle 3 adımlık sağlam bir kontrol listesi var. 1. O mumun seviyenin üstünde veya altında kapanış yapmasını bekleyeceksiniz. Sadece anlık bir iğne atıp geri dönmesi yetmez. 2. Hacme bakacaksınız. Bu kırılım olurken işlem hacmi yüksek miydi? Yüksek hacim piyasanın bu harekete inandığını, arkasında durduğunu gösterir. Ve 3, ki bu en güçlü teyitlerden biridir, fiyatın kırılan o seviyeye geri dönüp orayı yeni bir zemin ya da tavan olarak test etmesi. Bu üçü bir araya geldi mi? Evet, o zaman gerçek bir kırılımdan bahsedebiliriz. Evet, buraya kadar epey bir teori öğrendik. Peki ya pratik? Hadi şimdi en başta baktığımız o karmaşık grafiğe geri dönelim ve bu yeni öğrendiğimiz araçlarla onun bize anlattığı hikayeyi çözmeye çalışalım. İyi bir analist asla tek bir göstergeye bakarak karar vermez. Bakın burada RSI ve MACD gibi farklı indikatörlerin sat sinyali verdiğini görüyoruz. Ama bir yandan Williams yüzde al diyor, stokastik ise nötr kalmış. İşte bu farklı araçlar bir araya geldiğinde piyasa hakkında bize çok daha bütüncül bir resim çizer. Ve bu tablo durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Farklı göstergelerden gelen sinyalleri bir araya getirdiğimizde resim netleşmeye başlıyor. Mesela bakın, hareketli ortalamalarda satış sinyali veren tam 11 gösterge varken alış sinyali veren sadece bir tane var. İşte analistler bu şekilde birçok veriyi birleştirerek güçlü sat gibi kendinden daha emin bir sonuca varırlar. Şimdi geldik en önemli çıkarıma. Teknik analiz aslında nedir ve ne değildir? Çünkü bu sadece ekrana çizgiler çizmekten çok daha fazlasını ifade ediyor.
Burada anlaşılması gereken en temel nokta şu. Teknik analiz geleceği gören sihirli bir kristal küre değildir. Zaten kimse geleceği göremez. Bunun yerine bize ne yapar? Yüksek olasılıklı senaryoları belirlemek ve en önemlisi riski yönetmek için disiplinli bir çerçeve sunar. Yani bir yol haritasıdır. Ve sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Belki de saatlerce analiz ettiğimiz tüm o desenler, üçgenler, çizgiler en nihayetinde tek bir şeyi yansıtıyordur: o grafiğe bakan kişinin, yani bizlerin kendi psikolojisini. Üzerine düşünmeye değer.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.